Hoş bulduk. İyiyim, siz nasılsınız? Hatırladım. İyiyim, çok teşekkür.
Allah senden bin kere razı olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Gururlandırıyorum Allah. Allah size razı olsun.
Hemen her sene sizlerin orucunda bu ortamda bulunmaktan çok mutluyum. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Allah kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi daim kılsın. Güzel dualarda bulunduğumuz, dedemizin de az önce o kadar anlamlıydı o duaların. Hepsinin inşallah karşılık bulduğu oruçlar olsun, günler olsun. Burada da bu cemevimizde güzel bir ortam oluştu. Bu ortamın oluşmasında elimden gelen desteği verdim. Bundan sonra da vermekten ne gerekiyorsa yapacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Hamdolsun böyle bir ortamda bulunmak, sizlerle beraber olmak gerçekten çok güzel. Ben hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Allah kardeşliğimizi, dostluğumuzu daim kılsın inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun. Diline sağlık. Var olun.